Bu yangın restoranda başlayıp nasıl yayıldı ve neden önlenemedi? Biraz daha konuşmaya çalışacağız. Değerli bir konuğumuz şimdi bizlerle birlikte. Yangın yeri araştırmacısı Doktor Sayın Saadet Alkış Hanımefendi Skype bağlantısıyla bizlerle birlikte. Sayın Hocam hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk diyeyim bari, ağız alışkanlığı maalesef bu elim günlerde.
Evet, evet haklısınız. Hepimizi derinden üzen bir felaket ve hala konuşuyoruz ve konuşmaya da devam edeceğiz.
Evet.
Kimde sorumlu, suçlu kim? Yani bu tartışılıyor, konuşuluyor ama tabii ki bu ihmaller zinciri, yaşananları konuşmamız gerekiyor. En başta görüntülerde ekrana getiriliyor. Arkadaşlarımız yansıtmaya çalışıyor. Maalesef hepimiz çok üzgünüz ama şunu sormak istiyorum. Bu facia nasıl geldi Sayın Hocam? Böyle başlayalım mı? İzlediğinizde.
Şimdi ben uzun yıllardır yangın yeri araştırmacılığı yapıp bu konularda raporlar hazırlayan bir kişiyim. Burada ben de tabii olay yerine gitmiş, olay yerinde incelemiş birisi değilim. Ama medyadaki arkadaşlarınızın, meslektaşlarınızın hazırladıkları haberlerden takip ettiğim kadarıyla gördüğüm deliller doğrultusunda yangın mutfakta başlamış. Zaten beyanlarda o doğrultuda. Fakat mutfakta başlayan bir yangın çatıya sıçramış. Bunun sıçrama nedeni de bacanın kirli olmasından kaynaklı olur. Tek nedeni odur. Demek ki bacaya da gerekli temizleme işlemleri yaptırılmamış. Çünkü bakın, sabahın erken saatleri kahvaltıya hazırlık yapan işçiler bir şekilde orada yağların tutuşmasına neden olmuş olabilirler. İnsanlar genellikle tutuşan yağları bilinçsiz bir şekilde su atmaya çalışırlar. Halbuki yağ, alev almış bir yağa siz su atamazsınız. Atarsanız yağ patlaması olur. Ve bu hem ölümlere, sakatlanmalara, yangının büyük bir oranda sıçramasına neden olur. Zaten orada görev almış iki kişi de hayatlarını kaybetmiş. Allah rahmet eylesin kendilerine. Şimdi neyse ne, olay olmuş. Burada bir kişi değil, 76 değil, 176'da olsa bir rakamı bile çok büyük.
Tabii ki.
Yani 2025 Türkiye'sinde bu kadar çok canın kaybolduğu bir yangın olayının olmasını ben bir araştırmacı olarak kabullenemiyorum. Neden? Biz yıllardır gerek hastaneler, gerek oteller, huzur evleri, <coughs> okullar, öğrenci yurtları, bunlara sürekli uyarılarda bulunuyoruz. Diyoruz ki şu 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 önlemlerinizi alın. Bakın Aladağ'da biliyorsunuz basit bir yangından kaç tane yavrucak hayatını kaybetti. Yani yangın doğal bir afet değildir hanımefendi. Yangın insanın çıkarttığı bir felakettir. Deprem bir doğal afettir ama yangın insana dayalı olarak çıkan bir felakettir. Siz güvenlik önlemlerini almazsanız yangından zarar görürsünüz. Bakın ne olursa olsun bir yerde yangın çıkar. Bir kaza olur, bir şey olur, yani yangın çıkar.
Evet, evet.
Ama sizin tehlikeyi azaltabilmeniz için haberleşmeniz lazım. Ne demek o? Alarm sistemleri devreye girecek. Çünkü dumanı hisseden alarm sistemlerinin sensörleri bağırmaya başlar. Ve böyle çok acı bir sestir o. Emin olun burada alarm sistemleri devreye girseydi o kişiler o saatte uyanırlardı. Ve bir şekilde kendilerini kurtarmaya çalışırlardı. Artı ikinci bir eksiklik. Bu insanların kaçamama nedenlerinden biri de kaçış yollarını gösteren eksprov sistemlerle çalışan uyarı ikaz levhalarının sanırım olmaması. Çünkü diyorlar ki elektrik kesildi. Bir kere bir otelde elektrik niye kesilir? O otelin jeneratörünün olması lazım. Birkaç saniye sonra jeneratörler devreye girer.
Devreye girmesi lazım.
Ondan sonra hadi onu da geçtim. Ama eksprov sistemlerle siz kaçış yollarını göstermek durumundaydınız. O insanlar o dumanın içerisinde, o elektrik yok, karanlık duman, genziniz yanıyor ve hangi yöne gideceksiniz?
Nereye?
3. Nerede buranın yangın merdiveni? Biz bir tane görgü tanığından ya da çalışandan bir yangın merdiveninin varlığına ait hiçbir şekilde beyan duymadık.
Dışarıda yok. Hep içeride deniyor.
Var diyorlar, kapalı. Tamam, kapalı sistemde olsun. Bakın kapalı sistemlerde kaçış yolları kullanılıyorsa bunların basınçlandırılması gerekir. Ne demek basınçlandırılması?
Nedir efendim?
Oraya çok şiddetli bir hava enjekte edilmesi lazım ki kapıdan girecek ya da açıklıklardan girecek dumanın girmesi önlensin. Panik kapılarıyla burada kaçış yapan insanlar temiz havaya girsin ve merdivenlerden kolaylıkla insin diye. Ama bu kadar ihmalin olduğu bir binada böyle basınçlandırılabilecek bir yangın merdiveninin olabileceğini sanmıyorum. Açıklıktan yapın, binanın dışına yapın, iki tarafına yapın. Bakın Türkiye binaların yangından korunma yönetmeliği var. 2002'den beri Türkiye'de bu
Saadet Hocam sesiniz gitti ama şu anda sanırım konumuzu. Şimdi evet, sesini yanlışlıkla kapatmış olabilirsiniz. 2000 yılın
2002'den geliyor mu şu anda sesim?
şu anda geliyor. Geliyor hocam, buyurun.
Özür dilerim, yanlışlıkla çarptım herhalde.
Estağfurullah, buyurun. Olur bazen.
Kusura bakmayın, bugünlerde sinirime pek hakim olamıyorum.
Bazen olur. Tabii.
Şimdi bakın, 2002 yılından beri bilmeyenler de lütfen buradan takip etsinler.
Haklısınız.
Türkiye Yangın Yönetmeliği, binaların yangından korunma yönetmeliği diye bir yönetmelik hazırlanıyor. Ve bakın 2021'e kadar bu revize edildi. Aşağı yukarı 20 yılda eksiklikler görüle görüle bir binada neler kullanılacak, insan sayılarına göre yollar, malzemeler, her şey var. Ama ne yazık ki eski bina sahipleri bu yangın yönetmeliğini yeni binalarına uygulamaktan kaçıyorlar. İşte bunun en canlı örneğini de şu anda görebiliyoruz.
Güncellemede.
Bir kere şöyle söyleyeyim, diyorlar ki işte bina ahşaptı, içi ahşaptı. Olabilir. Dekoratif olarak kullanılabilir. Bakın
Daha çok hızlı büyütmüş olabilir mi hocam? Ahşap yoğunluğu.
şimdi büyütür, şöyle büyütür, onu söylemek istiyorum. Siz ahşap malzemeyi kullanırsınız. Aslında yangına en dayanıklı yapı malzemesi ahşaptır.
Öyle mi?
Yeter ki tutuşması çok uzun süre olsun. Çabuk tutuşur, yanar ama sönünce kömür tabakası oluşur, izolasyon gerektirir. Neyse. Şimdi bakın, ahşap malzeme kullandıysanız buna su bazlı veya epoksitli boyalar kullanmak zorundasınız. Çünkü olası alevli yanma durumlarında bu boyalar şişer. Şiştiği vakit ön taraftaki alevin yarattığı ısıyı arkaya bir müddet iletmez. Zaten buradaki bütün algılama sistemi, sprinkler sistemi ve bu tür yangın güvenlik önlemleri insanlara tahliye için zaman kazandırtmaktır. Yani maksimum yangın ortamında maksimum diyoruz 15 dakika kalınabilir. Çünkü onun üstünde ölüm vakalarıyla karşılaşıyoruz ki karşılaşılır. İnsanlar yangında yanarak ölmez. İnsanlar gaz zehirlenmesinden önce baygınlık, kısmi felç ve arkasından ölüm olayları gelir. Yani bu çok zaman yanlış biliniyor ama beni en çok üzen şey tabii ki bu bir otel. Burada yangın yükünü oluşturan malzemelerin çoğu sünger ve akrilik esaslı.
Ve bunların kimyasal yapıları da insan hayatını tehlikeye atacak unsurlar taşıyor. Maalesef böyle bir durumla da karşı karşıya kaldık. Sayıların telaffuz edilmesinden gerçekten çok irite oluyorum ama bu kadar ihmalin, bu kadar canın kaybına neden olmasını affedemiyorum.
Maalesef hepimiz ama yansıtmak zorundayız hocam.
Yani üzgünüm, bunu söylemek zorundayım.
Tabii tabii hocam söyleyebilirsiniz. 78 canımız gitti ama tahliye planı yok muydu?
İşte
Yani nasıl olmadı ya da? 5 yıldızlı bir otelden bahsediyoruz.
şimdi binayı bilmiyorum.
5 yıldız da önemli değil. 4 yıldızlı da olsa hiç önemli değil.
Şimdi bakın, hepimiz otellerde kalıyoruz.
Evet, evet ama ben yangın merdivenine 5 yıldız otelde inanın kendi adıma söylüyorum bakmak aklıma gelmezdi.
Hepimiz
Bakın bu olaydan sonra dikkat edeceğiz.
bundan sonra herkes bakmalı. Şimdi bakın, hepimizin, ben diğer kuruluşlarda da bunu söyledim. Yani tatile giden ya da iş seyahatine giden kişi bir otel odasına girdiği vakit o manzara harikaymış diye camlara saldırırız. Tamam, güzel.
Doğru, bakıyoruz.
Hepimiz bunalıyoruz, bir değişikliğe ihtiyacımız var. Ama otellerin oda kapılarının arkasında yangın anında yapılacak harekat tarzını belirten haritalar vardır. Ne yazık ki bunlara bakılmıyor. Şimdi şunu söyleyeceğim, bu sadece otel için. Yani şimdi AVM'lere gidiyoruz. Hangimiz gitmiyor AVM'ye?
Evet.
Orada bir vaka olsa nereden çıkacağımızı bilemeyiz. Sinema ve tiyatroda en güzel sahneyi en güzel görecek yeri seçeriz ama çıkış kapısı ne tarafta diye plana bakmayız. Biliyorsunuz işte medyada birçok haber oluyor. Eğlence merkezleri, bir diskoda mesela bir yerde bir yangın çıksa çıkış kapılar bilinmediği için üst üste yığılıyor. İnsanların çoğu yangından değil ezilerek ölüyor. Yani bunlar hep dünya genelinde yaşanan bir durum. Ama ben benim ülkemde bu 2025 yılında bu kadar sayılı bir kaybın olmasını kabullenemiyorum. Çünkü neden? Her yerde yazıyoruz, her yerde söylüyoruz. Her yangın sonrasında bize uzatılan mikrofonları, sadece ben değil birçok uzman arkadaşım var. Onlar da bu işleri söylüyor ama kulak asılmıyor. Eminim 10-15 gün sonra bu olay da unutulacak. Yani hep unutuluyor. Sonra ikincisi yaşandığında şimdi ne oldu da ne bitti de. Yani siz güvenlik önlemlerinizi alın. Bakın sizden destek istiyorum. Neden? Bana bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz hocam.
Lütfen bizi dinleyen otel sahipleri, yurtlar, Huzur evleri, hastaneler, binalarınızı lütfen ciddi bir şekilde o yangın yönetmeliği doğrultusunda bu birkaç günü alır. Bir inceletin, eksiğiniz ne? Size bir reçete yazsınlar. O reçetede ne almanız gerektiğini kendiniz planlayın. Yani benim söylemek isteyeceğim şey bu ne yazık ki.
Süreci nasıl yönetecekler? Yani itfaiyeye mi başvuracaklar, bulundukları belediyeye mi? Şimdi bir de bu tartışma var ya, kim denetliyor? Kim denetleyecek?
İtfaiyeye de başvurabilirler. Bu konularda çalışan uzmanlar da var. Kendi iş güvenlik, bakın şimdi çok nüfuslu yerlerde iş güvenliği uzmanları çalışıyor.
Evet.
Zaten iş güvenliği uzmanlarının çalışma parametrelerinden biri de ortamdaki risklerin en aza indirgenmesi. Bu kişilerin yapması gerekli şey. Teknik müdürler var. Oraların teknik işlerine bakan mühendisleri var. Mesela şimdi ben Antalya'da yaşıyorum. Antalya'daki oteller bu konuda artık hassasiyet göstermeye başladılar ve bu da benim açımdan çok sevindirici bir şey. Zaman zaman gelip soruyorlar. Çünkü neden? Bakın bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Organize sanayi bölgelerinin içinde kendi itfaiye teşkilatları var. Çünkü neden? Bacalı endüstri orası. Ama turizm bölgeleri bacasız endüstri. Buraya her turizm bölgesine itfaiye teşkilatının kurulması lazım.
Evet.
Çünkü bir itfaiyenin en fazla 3 dakikada ulaşması gerekiyor.
48 dakika. Tamam.
Sen 40 kilometre öteden itfaiyeyi nasıl çağırırsınız ya?
Evet.
Kimsenin itfaiye, bakın ben itfaiyecilik bölümünde öğretim üyesiydim, emekli oldum. Bizler hep öğrencilerimize eğitim verirken şunu söyledik. Yangınla mücadele etmenizin temel amacı tahliyelerin bilinçli şekilde yapılması. Burada herkes itfaiyeyi suçluyor. İtfaiyenin 40 kilometre uzaktaki bir itfaiyenin bu yangına müdahalede nasıl bir ahdi olabilir? Ha, yetkileri onları bilemem. Onlar ayrı bir mevzuat. O konuda bilgi vermem mümkün değil.
Evet. 48 dakikada gelmiş, yine de bu zor karlı kış şartlarında iyi gelmiş deniyor. Bilmiyorum hocam.
İşte gelince de duman çıkan yerleri soğutmuştur. Başka da bir şey yapamaz yani. Burada itfaiyeye kimsenin laf söylemeye hakkı yok. O turizm, bakın Kartalkaya meşhur bir kayak merkezi.
Turizm destinasyonu.
Ama evet, meşhur bir yer. Siz buradan yıllarca insanlar, yerli yabancı insanlar geliyor. Ya burada bir güvenlik önlemi alın. Çünkü ateşli işler var. Mumlar yakılıyor, ne bileyim ateşler yakılıyor, eğlenceler oluyor.
Ya.
Yeri geldi mi havai fişekler atılıyor.
Tabii.
Bunlar keyif verici durumlar ama her keyfin sonunda da bir acı çıkmasın.
Risk var.
Risk de var.
Yani organize sanayilerle karşılaştırıyorum bunları. Lütfen, lütfen turizm bölgeleri bu konulara el atsınlar. Şöyle söyleyeyim. Bir itfaiye teşkilatı elbette ki belli bir meblağla kurulacak. Turizm şirketleri, bakın böyle yanmış bir otelin kayıplarıyla korunması için alınacak önlemlerin getirileri ve götürülerini karşılaştırın, mantığı zorlar. Anlatabiliyor muyum? Canlar kurtulur. Yani kişiler yangın uzmanlarıyla irtibatlı olsunlar. Ben şöyle söyleyeceğim, herkes yangını bilemeyebilir. Herkes yangında ne yapması gerektiğini bilemeyebilir. Bizler de bu işlerde görevlendirildikten sonra daha net öğrendik. Ama şöyle söyleyeyim, otel personellerinin eğitim alması lazım. Neden? Çünkü personel önce kendini kurtaracak, sonra otelindeki misafirlere ya da işte kim varsa onları kurtaracak. Aynı uçaklardaki o oksijen tüpleri için yapılan uyarılar gibi.
Tabii hostesler, stewardlar anlatıyor çıkış kapıları, ne yapılması gerektiğini.
Evet. Evet.
Uzun yolculuklarda otobüslerdeki yine görevliler anlatıyor.
Evet.
Çıkış kapıları, işte yangın tüpleri burada diye.
Ama şöyle, otel personellerine eğitim aldıran kuruluşları da biliyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, 2 tane video izlettirmek personele, yani video üzerinden görüntü, bu bir eğitim değildir. O kişiler yangın söndürme tüplerini de kullanmayı bilecek, yangın dolaplarını açıp lanslar nasıl çalıştırılıyor onu da bilecek. Ha, bu söylediğimiz sadece otel personeli mi bilecek?
Hayır.
Hayır, bizler de bileceğiz. Herkes bir kere eline yangın söndürme tüpünü bir alsın. Yangın sırasında nasıl kullanılacak diye oturup üstüne okumasın. Önceden bilmesi gerekir. Bakın ben öğrencilerime de hep onu söylerdim. Yani bunları çok iyi öğrenin, arkadaşlarınıza da anlatın. Cep telefonlarıyla oynamaya bir sürü zaman ayırıyorsunuz ama en azından bunları birer kere okutun çevrenize diye.
Peki.
Yani bunlar söylerken eğlenceli gibi geliyor ama ne yazık ki bu gerçek.
Estağfurullah. Tabii. Peki şöyle sorayım hocam. Yangın anında hani biz kazazedelerden, yaralılardan, zorla işte kendini kurtarmış, belki o gün için şanslı kişilerden öğrendiğimiz işte havlu, işte camdan çarşaflara tutunarak çıkmak, maske buldum diyen, ne yapılması gerekiyor böyle bir anda?
Evet.
Yani en başta panik olmayacaksın ama velev ki yaşadık, Allah kimseye yaşatmasın.
Yani bunu ilk dediğiniz doğru. İlk cümle şöyle, hep zaten güvenlik önlemlerinde öyle. Panik yapmayın ilk başta. Hayır efendim, insanız, doğal olarak bir panik hali oluyor.
Evet, depremde de aynısını yaşıyoruz.
Yalnız Medyadan izlediğime göre orada yangın eğitimi almış bazı insanlar var. O yatakları getirip binanın alt kısmına koyan kişiler kimse, ben onları kutlarım.
Öyle mi? Öyle mi?
Çünkü onlar bilinçsiz yapmamışlar. Onlar bir yerden eğitim almışlar. Çünkü biz bu tür durumlarda yatakları atın diyoruz.
Hmm.
Hatta içerideyseniz yatakları dışarı atın ki sizi aşağı atlama durumu yaşayabilirseniz darbeyi önlesin diye. Ben ilk onu duyunca o bir genç bir bey var, ismini de bilemeyeceğim, çok güzel anlattı onu.
Evet, hatırladım.
Şimdi mesela bir yangın anında almış, o artık burada mı başka yer?
Eğitim almış o zaman. Eğitimli.
Çünkü o yatakları aşağıya koymak herkesin aklına gelmez. O orada biraz eminim çok sayıda kişinin de daha sağ salim kurtarılmasına neden olmuştur. Şimdi mesela diyelim ki böyle bir yangın anında kalırsak mümkün olduğu kadar ana hedef gazı solumamak. Bir kere çok sıcak. Herhangi bir bez, havlu, bir şey neyse onu ağza tutmak. Ama bunu ağza tutarken bir suyla ıslatmak gerekiyor. Tabii canım, çeşme bulamazsınız.
Bunu da çok duyduk kurtulanlardan.
Evet, çeşme bulamazsınız, bir şey bulamazsınız. Banyonun yolunu bile bulamazsınız. Diyelim ki süs havuzu var, koridordasınız. Veya bir vazo var, akvaryum var. İçinde sıvı olan bir şey. Çünkü ana şey şu, sıcak havayı soluduğunuzda o nemli bezden geçerken hava soğur.
Hmm.
Ve bir miktar partikülleri tutar ve size biraz daha yaşam şansı tanır. Yani ıslak bir bezi tutun dememizdeki amaç o. Dediğim gibi çeşmeyi nereden bulabilirsiniz? Ama bu bahsettiğim unsurlar ortada varsa rahat yaparsınız. Ama koşmayacaksınız. Koşmak demek zehirli gazları çok hızlı solumak demektir. Bir. İkincisi timsah yürüyüşüyle çıkılacak. Çünkü zemine doğru olan yerde serin ve oksijenle zengin hava daha aşağı kısımlardadır.
Timsah.
Ama tabii bu kadar mesela bu bina içerisinde insanların bunu yapacağını hiç sanmıyorum. Karanlık çünkü.
Karanlık ve camlara çıkmışlardı.
Bir de uykudan kalkmış. Efendim?
Camlardaydılar ve çarşaflarla.
Evet. Şimdi mesela o camlarda olmaları da onlara çok tehlike yaratmış vaziyette. Çünkü neden?
Neden?
Bina içerisine oksijenin girmesini sağlamışlar.
Aslında camların bir şekilde kendilerini izole edecek bir oda imkanı olsaydı belki yangının büyümesini önleyebilirlerdi. Şimdi bakın, ben şu anda işin teorik kısmını söylemeye çalışıyorum.
Tabii.
Ama olayı anında yaşamak demek bambaşka bir şey.
Çok başka bir şey.
Sadece bizler, biz eğitmenler işin teorisini anlatıyoruz. Ama vakayla karşı karşıya kalan kişilerin bunları yani bunlar da akıllarının bir tarafında kalsın istiyoruz. Şöyle söyleyeyim, kendi gittiğim bir yemek sırasında bulunduğum restoranda yangın çıktı. <laughs> Ben yangın ortamından dışarı çıktığımda bembeyazdım. Çünkü yangın söndürme tüpünü alıp mutfağa dalmış vaziyetteydim. Yani bu da böyle olabiliyor. Ama şöyle söyleyelim, biz insanlar için 24 saatlik zaman diliminde bu tehlike hepimizi bekliyor. Hepimizi her yerden. Yeter ki güvenlik önlemlerini iyi alalım. Evlerde elektrik tesisatlarını ya da iş yerlerinde elektrik tesisatlarını düzgün kullanalım. Periyodik bakımlarını yapalım. Sigorta sistem, yani elektrik tesisatını, sigorta sistemlerini iyi kontrol edelim.
Ya.
Unutkanlığı bir kenara bırakıp yeterli incelemelerimizi yapmakta yarar var. Ama dediğim gibi Allah bir daha yaşatmasın bunu.
Amin inşallah. Çok haklısınız Sayın Hocam.
Bilirkişi arkadaşlar inceleyecektir. Biz de zaman içerisinde daha sağlıklı bilgiler alıp daha sağlıklı yorumlar yapabiliriz. Ama benim ricam, lütfen bu toplu nüfusun çok olduğu yerlerdeki yöneticiler lütfen bugünlerde biraz hassasiyet gösterip, çok zor bir şey değil, binalarını bir kontrol ettirsinler.
Ama bir uzman olarak, bir eğitmen olarak, yıllardır bu mesleğin içinde olan bir değerli isim olarak ihmaller zincirinin ard arda geldiğini, yani peş peşe geldiğini anlamamak mümkün değil diyorsunuz.
Evet. Kimse inkar edemez. Burada her şeyimiz vardı diyemezler. Varsa bu ne deriz biz de o zaman.
Ya da neden kontrol altına alınamadı restoran katında çıkan yangın, değil mi Sayın Hocam?
Evet. Evet.
Alınabilirdi.
Yani benim tahminime göre size az önce de söyledim.
Evet, başında ayırırız.
O iki görevli, Allah rahmet eylesin, yemeği hazırlarken yağı ya da bir gıdayı yakmış olabilir.
Amin.
Çünkü mutfaklar binaların, evlerimizde de en tehlikeli yeri mutfaktır. Mutfak neden tehlikeli biliyor musunuz? Tamam, ocak var vesaire var ama mutfaklarda yağ var. Zeytinyağı, ayçiçek yağı gibi yağlar tutuştu mu benzinden daha şiddetli yanar. Onun için burada büyük ihtimalle yağ tutuşmuştur. Panik, bir de sabahın erken saatleri, o insanlar da uykudan kalkıp gelen insanlar.
Hazırlık yapacaklar kahvaltı için.
Yani evet, hazırlık yapacaklar. Benim üzüldüğüm şey, ben dediğim gibi Yüzlerce yangın incelemiş bir kimseyim. Yangında sadece şu gördüğünüz hasar yok. Mesela bu otelde en az 100-200 kişi çalışıyordur. 200 değil. 5 kişiye baksalar 1000 kişinin hayalleri tükendi. Ekmek kapıları tükendi. Bina gitti. Her şey gitti. Bütün neden? Bir tane kıvılcım. İşte güvenlik önlemi olsa bu konuştuğumuz konuları değil de daha farklı, daha verimli konuları konuşabilirdik.
Son olarak zamanınız kısıtlı şu anda.
Bana tabii.
Süremizin sonuna geliyoruz ama iş güvenliği uzmanı bulunuyor.
Evet.
Bu denetimler yapılıp raporlanmıştır değil mi? Hani tam net bir bilgi elimde olmadığı için.
İşte ben bilemiyorum. İş güvenliği
Onlar sonra
uzmanlarının asli görevi bu. Ama bu otelde var mı onu bilmiyoruz.
ya da uygulandı mı, denetlendi, denetim yapıldı, raporlandı.
Evet.
Her raporda firma sahipleri dikkate almayabilir, gözden kaçabilir, bilmiyoruz.
Evet. Bu otelde var mı? Ben olması gerekeni söylüyorum ama var mı yok mu bilemiyorum. Çünkü yorum yapmam
Tabii süreç belirleyecek.
etik değildir.
Tabii.
Bana bu imkanı verdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz hocam. İyi ki katıldınız. Merak ettiklerimizi sorduk. Sormamıza gerek kalmadı. Bir bir sıraladınız. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Güzel yayınlarda buluşalım diyeceğim işte ama maalesef böyle hocam.
Ben de.
Bunları da anlatacağız. Hatta ara ara biz bu yayınları yapalım ki öğrenelim biz de.
Tabii ben her zaman için evet.
Öğrenelim.
Şöyle söyleyeyim. Tek üzüldüğüm şey, diyelim ki bazen böyle yangınlar oluyor. Fabrika yanıyor. Fabrika yeniden yapılıyor. Soruyorsunuz yangın güvenlik önlemlerini nasıl aldınız? Yani lütfen güldüğüm için beni bağışlayın.
Estağfurullah.
Eskisinin aynısı diyenlere de rastladık. Yangından önce nasıl güvenlik önlemi varsa yangın sonrasında onu alıyorlar.
Sonrasında.
Ya o yüzden bizim bu tehlikeleri anlatmamız lazım.
Çok haklısınız.
Ben tüm basın mensubu arkadaşlarına sizin nezdinizde de defalarca teşekkür ederim.
Rica ederiz. Biz katıldığınız için, bizi aydınlattığınız için, izleyicilerimize zaman ayırdığınız için biz çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun.
Sağ olun.
İyi çalışmalar diliyoruz size Sayın Hocam.
Sağ olun. İyi günler, iyi günler.